Hiçbir silahlı çatışmada İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu kadar çok paraşütçü kullanılmamıştır. Tarihteki en büyük amfibi harekat günü yaklaşık 155 bin asker Normandiya kıyılarına ulaştı. Bunların 23 bini paraşütçüydü. Bu oldukça etkileyici. Çünkü İngiltere'den Fransa'ya Almanların aşılması imkansız hava savunma duvarını geçerek taşındılar. Daha sonra doğrudan düşman hattının gerisine indirildiler ve elbette amaçları kaos yaratmak ve düşmanın ikmal hatlarını kesmekti. Ancak bugün sadece bu paraşütçülerden bahsetmeyeceğiz, daha çok onların teçhizatının ilginç ve temel bir yönünden, bu adamların bacaklarının arasında taşıdığı garip bir çantadan söz edeceğiz. Bu çantanın ne olduğunu hiç merak ettin mi? Paraşütle mi ilgiliydi yoksa başka bir şey miydi? Sence en ilginç kısmı neydi? Bu çanta neden İkinci Dünya Savaşı'nın en kötü teçhizatlarından biri sayılıyor? O zaman rahatına bak. Benim adım Kevin Aguilar ve burası Guns Club. Paraşütçü operasyonları İkinci Dünya Savaşı'ndan önce bile her zaman karmaşık bir işti. En büyük zorluklardan biri paraşütçülerin ekipmanlarını verimli taşımalarıydı. Paraşütçüler düşman hatlarının gerisine indirildikleri için normalden daha fazla ekipman taşır. Tekrar ikmal zamanını bilmedikleri için bol mühimmat ve malzeme bulundurmak onlar için hayati önem taşır. 1943'ten önce bu ekipmanın büyük bir kısmı paraşütçüler için atılan konteynerlerde taşınıyordu. İngilizler ve Almanlar bu yöntemi kullanıyordu çünkü çok basitti. Peki bu sorun teşkil ediyor muydu? Biraz. Paraşütçüler yere indiğinde genellikle düşman bölgesinde ve tam olarak nerede olduklarını bilmeden bu konteynerleri aramak zorunda kalıyorlardı. Bu sırada tamamen açıkta kalıyorlardı ve hemen savaşmaya hazır olmuyorlardı. Bu sistem bazen faydalı olsa da tehlikeli ve çok da pratik olmadığı anlaşıldı. Bazı konuşlandırmalara dair kayıtlar var. Hatta konteynerlerin düzgün bir şekilde yere inemediği ve ya tamamen yok olduğu ya da kaybolduğu ölümcül kazalar yaşandı. Bu da paraşütçüleri ekipmansız ve düşmana karşı savunmasız bırakıyordu. Bu yüzden 1943 yılında Britanyalılar bu lojistik sorunu tamamen çözmek için bir çözüm aramaya karar verdiler. Ve böylece efsanevi bacak çantası ortaya çıktı. Britanyalılar paraşütçülerin tüm ekipmanlarını doğrudan bacaklarında taşımalarını amaçlıyordu. Ne kadar ağır olursa olsun ek konteynerlere ihtiyaç duymadan bacak çantası 50 kg malzeme taşıyabilen, yırtılmaya dayanıklı sağlam bir bezden üretilmişti. Bu çanta kayışlarla bacaklara sabitlenir ve taşımak için bir tutamağa sahiptir. Bu fikir parlaktı. Peki paraşütçüler bacaklarından sarkan 50 kiloluk bir çantayla nasıl yere iniyordu? Aslında bunu yapmıyorlardı. Atlayışta paraşütçü bacak çantasını basit bir serbest bırakma sistemiyle bırakıyordu.
6 metrelik iple paraşüte bağlıydı. Serbest bırakıldığında özel kumaştan kaymaz tutacak sayesinde çanta kontrollü düşüyor ve paraşütçü hızını ayarlayabiliyordu. Askıdaki çanta sarkaç etkisiyle türbülansı azaltıp havada büyük stabilite sağlıyordu. Çanta yere değdiğinde bir çapa görevi görüyordu. Bu, paraşütçüyü sadece yavaşlatmakla kalmıyor, aynı zamanda yere temas ettiğinde yaşadığı sarsıntıları azaltarak inişi daha konforlu hale getiriyordu. En güzeli de çanta her zaman iniş alanından en fazla 6 metre uzakta oluyordu. Bu da kaybolmasını engelliyordu. Alman paraşütçüler ise farklı bir yaklaşım benimsemişti. Britanyalıların yaptığı gibi her askeri bacak çantasıyla ya da başka bir ikmal taşıma ekipmanıyla donatmak yerine paraşütçülerini minimum teçhizatla atıyor, ardından tam silah ve ağır ekipman içeren konteynerleri gönderiyorlardı. Bu paraşütçülerden bazıları arazide taşımayı kolaylaştırmak için tekerleklere bile sahipti. Bu sistem bazı durumlarda kullanışlıydı ancak başka sakıncaları da vardı. Alman paraşütçüler uzun süreli görevler için donanımlı olmadıklarından İngilizlere karşı dezavantajlıydı. Kendileri çok daha fazla ekipman taşıyabiliyor ve gerektiğinde kolayca ikmal yapabiliyorlardı. Şimdi işte tartışmanın başladığı yer burası. Britanya'nın bacak çantası yenilikçi olsa da etkinliği uzun süredir tartışılıyor. Eğer Britanyalı gazilere sorarsanız bunun son derece işlevsel ve ergonomik bir ekipman olduğunu söylerler. Ama Amerikalılara sorarsanız görüş tamamen değişir. Çoğu için bacak çantası felaketti ve mutlaka kaçınılmalıydı. Peki neden bacak çantası hakkında bu kadar radikal düşünüyorlardı? Romandiya'nın işgali 3 yıldan fazla bir sürede hazırlanmış bir plandı. Ancak operasyonun kendisi hatalardan tamamen arınmış değildi. İngilizler bacak çantalarını kullanma konusunda bir yıllık deneyime sahipti. Ancak Amerikalı paraşütçüler çantaları çıkarmadan sadece bir gün önce aldılar ve bunları nasıl kullanacaklarına dair yeterli eğitim almadılar. Birçok asker çantalarını doğru ayarlamayı veya ağırlığı eşit dağıtmayı bilmiyordu. Sonuç olarak çantalar genellikle çok ağır oluyordu ve işleri daha da kötüleştiren şey ise atlama koşulları beklenenden çok daha zordu. Alman uçak savar savunması uçakların normalden daha hızlı uçmasına yol açtı. Bu da paraşütçülerin alışık olduklarından çok daha şiddetli iniş sarsıntıları yaşaması anlamına geliyordu. Bu durum hem paraşütü hem de bacak torbalarını etkiledi. Birçok durumda aşırı ağırlık ve açılış sarsıntısı nedeniyle torbalar gevşedi ya da doğrudan yırtıldı.
Paraşütçüleri anında hayati ekipmanlarından mahrum bıraktı. Birçok Amerikalı paraşütçü daha büyük sorunlar yaşadı. Buna bir örnek Dick Knudson'dı. Bacak çantası tamamen bacağına sıkışmış halde indi ve havadayken onu çıkaramadı. Bu, planlanandan çok daha sert bir inişle sonuçlandı. Knudson ağır bir pelvis kırığı yaşadı ve kurtarılmadan önce günlerce arazide yatmak zorunda kaldı. Aslında bu sorunların tamamı Band of Brothers filmografisinde çok iyi bir şekilde gösterildi. Burada Dick Winters uçaktan atladıktan hemen sonra tüm silahlarını kaybettiği bir olay yaşadı. Gerçek Dick Winters bacak çantası hakkında şunları söyledi. Kalkış için uçağa bindik. Uçaklar kaçınma manevraları yapmaya başlamıştı. Çok hızlı uçuyorduk. Açılış şoku ipi kopardı, ipi parçaladı ve çanta yoluna devam etti. Bir taneyle atlayan herkes bir taneyle indi. Yani bacak çantası kötü bir fikir miydi? Gerekli değil, gerçek bir lojistik sorun için zekice bir çözümdü. Fakat yetersiz eğitim ve zorlu koşullar paraşütçülerde birçok soruna neden oldu. Özellikle de beklediklerinden çok daha kaotik bir durumla başa çıkmak zorunda kalan Amerikalılar için. Tartışmalara rağmen Britanyalı Pierna'nın çantası, bacak sorununu çözmeye yönelik en ciddi girişimlerden birini temsil etti. Ayrıca bu kadar yoğun savaş koşullarında böylesine büyük bir konuşlandırmayı gerçekleştirmenin ne kadar zor olduğunu da bize gösteriyor. Sen hangisini tercih ederdin? İngiliz sistemi mi, Alman sistemi mi? Sence bacak çantaları yardımcı mıydı, engel miydi? Bunu yorumlar kısmında bana bildir. Bu videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kal.